Bekliyorum.
Ben bir, iki, üç sizden isteyeceğim.
Hadi
Hayır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye, pardon özür dilerim. Pardon.
Evet.
Bir ile başla, iki, üç diye devam edeceğiz. Bir diye başla.
Kula- Kulağına fısıldarım.
Bir.
Ha.
Sen söyleyeceksin sonra iki diyecek, biri söyleyecek, öyle değil mi?
Bir anda sustum onu görünce.
Sen söyleyeceksin. Öyle, ben de öyle anladım.
Bir anda sustum beyazı görünce.
Evet,
Aha.
İki.
İki.
İki kişinin arasında kaldım.
Abi yapma Allah. Abi yapma.
Abi ya.
Güzel, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Yapma ya. Abi bir şey, Bir şey rica edeceğim.
Bana ver sadece.
Bu bacağını bunun üzerine atar mısın? Şu, şu tarafa, şu tarafa dönersen. Bir, iki, üç diye gidiyoruz.
Bir, birden gördüm seni karşımda.
Allah senin cezanı versin. Allah cezanı versin. O anda aklına Birden gördüm seni karşımda.
Oradan başlıyorum.
Evet.
Murat bugün bloklandı ya, tekrar bloklanabiliyor mu Seda ya da Beyaz tarafından?
Bloklanabilir ama senin bloklayamayacağın ve bloklanacağın kesin.
Bak ne kadar, bak, bak ne kadar acayip.
Ha, sen Bugünkü şeyin hakkını kullan.
O, o söylesin, evet. Ne kadar acayip. Buyurun dinleyelim, evet.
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 Şimdi diyor ki, Acun diyor ki, şimdi...
Evet.
E,
Sen ne anladığını mı bize anlatıyorsun? Ben şu şeye yani bak hiç herkese bak yıllardır herkese fotoğraf çektiririm. Herkese imza veririm. Hep de söylerim. Yani bundan da yorulmam çünkü bir gün gelmezlerse kötü. Yani bir gün gelmezlerse imza istemeye, fotoğraf çekmeye kötü. Onun için de zaten bunun için yaptık bu işleri. Onun için de veriyorum. Fakat bir arada bir bazı şeyler çıkıyor, abiler çıkıyor. Bak yolda gidiyorum mesela iki kişiler. Böyle tutuyor kolumdan.
Tabii onlar var.
Hiç naber yok, nasılsın yok. Fotoğraf çektirmeye, çektirebilir miyiz de yok. Kolundan tutuyor, arkadaşına böyle yapıyor. Çektireceğim mi lan gel diyor. E biz neyiz arkadaş yani? İzni benden alacaksın, arkadaşından alıyor izni. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Biraz insan ol diyeceğim ama seni de zor durumda bırakmak istemiyorum.
Still, still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah.
Kendi hayatınızı bir türkü gibi bir dörtlük halinde yazsanız neler yazardınız dedik üniversiteli arkadaşlarımıza. Nefret ettim Gangnam'dan, hayatta hep aldım alttan. Beni bir tek sen anladın, Engin Altan düz yatan diye geldi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De, de, de.
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Atlatamam, ölür giderim, kokana kadar kimsenin haberi olmaz diye yazmış. Var mı beceremediğim bir şey, bir özrün var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama Evet. Söyleyebilirim.
Evet, R'leri söyleyemiyorum. Ama yirmi sekiz harfle burada oturuyorum.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Evlerinde en sevmedikleri huyları neler acaba?
Yani şöyle soralım soruyu. Öğrensek senden soğuyacağımız bir şey var mı yani?
Sende vardır zaten öyle şeyler. Ee, şu an hatırlayamadım abi.
Şu anda hatırlamıyorum. Her özelliğimi seviyorum diyorsun. Evet. Ukalalık en büyük sevmediği. Sen kaç yaşındasın? on üç. on üç. Sen? on. on. Sen onun nesi oluyorsun? Evet. O zaman elini alayım.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese belli de bizdeki.
Düşün abi, İngilizce rüya görüyorsun.
Rüyayı İngilizce gördüğünü düşün.
Allah Allah.
Yani enteresan.
Alt yazı var mı peki?
Okay.
Kendi hayatınızı bir türkü gibi bir dörtlük halinde yazsanız neler yazardınız dedik üniversiteli arkadaşlarımıza. Karpuz keseceğim bıçağı bir zahmet bile. Bir ben sap kaldım, herkes öpüşüyor. Mart'ta kediler bile.
Karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma, Diyarbakır yoluna, kız çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok. Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz.